Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Ankara yolunun güneyinde alternatif güzergah oluşturmak amacıyla yapımına başladığı Balıklıdere Köprüsü'nde inşaat devam ediyor. Köprünün kiriş montajları tamamlanan bölümlerinde beton dökme çalışmaları devam ediyor. 120 metre uzunluğundaki iki şerit geliş, iki şerit gidiş olan köprü Otosansitle Değirmenönü mahallelerini birbirine bağlayacak. Balıklıdere Köprüsü'nün tamamlanmasıyla Kestel'le Kaplıkaya arasında Ankara yoluna yeni bir alternatif kazandırılmış olacak.